O kolay. Biz sağarız, biz anlarız da. <laughs> Misafirler de herhalde gidecek. Gitmedi.
Aleykümselam yedim.
Ee, ismim Ali Yiğit. Kayseri Yeşilhisar ilçesinde oturuyorum.
Kaç yaşındasınız?
Ee, elli yaşındayım.
Mezuniyetiniz?
Lise mezunuyum. Yapmış olduğumuz icat denizlerde toplu taşıma aracı olarak geçiyor. Ee, yüksek hızlı toplu taşıma aracı, aracı olarak geçiyor. Ekonomik yakıt özelliği olan bir araç. Ee, denizde önden çekişli su altı tek araç. Ee, efendime söyleyeyim. Su altından çekişli.
Su altından çekiş.
Su altından çekişli bir araç.
Kaç kişilik?
Orijinal boyuttaki iki yüz elli kişilik. Bu uzaktan kumandalı.
iki yüz elli.
E, altı metre otuz santim boyunda şu andaki prototip. üç yüz elli kilo ağırlığında.
Nereden aklınıza geldi? Nasıl yaptınız?
Şimdi biliyorsunuz denizlerde toplu taşıma oranı dünya çapında yüzde birler civarındadır. Bunun da bir, bir takım sebepleri var. Denizdeki toplu taşıma araçları kara araçlarından e, hızlı değil, yavaş. Yani biz e, daha ekonomik ve daha hızlı e, yolcu taşımak amaçlı düşündük bunu. E, aklımıza geldi. Yani projesini yaptık. Daha sonra da prototipini yaptık. Testler yaptık. Testlerden de yüzde yüz başarı elde ettik.
Hepsi tamamen size mi ait?
Evet.
Projeleri, yapımı,
Tamamen bize ait. Türk Patent Enstitüsü tarafından belgemizi aldık. E, patentimizi aldık. Endüstriyel tasarım onayını da aldık. Şu anda lisansımız tamam.
yeni bir çalışmanız var mı?
E, bu modelin elektriklisini, yani e, ana e, özellikleri muhafaza edilmek şartıyla sadece motor kısmında bir değişiklik yaparak denizlerde e, elektrikli gemi projesine imza atmış olacağız kısmet olursa. Onun hazırlığı içerisindeyiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya bu anılardan bir tanesi aklıma gelen, evet, bunu teste götürürken izin almıştık. İzin aldığımız yere değil de başka bir yere götürmüştük. Orada da Vatandaşlar ne olduğunu bilmediği için köylerden geçerken, baraja giderken e, ihbarda bulunmuş. İhbarda bulunurken de tabii bilmediği için aracı tanımadığı için ihbar konusu olarak da buradan füze geçti, uçak geçti diye ihbarda bulunmuşlar. Tabii oradaki karakoldaki arkadaşlar e, telaşlanmışlar. Terör eylemi yapıyorlar diye e, bize baskına geldiler. Böyle özel bir durum yaşamıştık yani onu hiç unutamıyorum.